Şöyle bir tarihsel olarak bakacak olursak, tabii bu radar teknolojisinin gelişiminden sonra özellikle 70'lerde B mod ve 80'lerde bugün kullandığımız M mod, yani real time, gerçek zamanlı mod başladı. Daha sonra her yılda bir gelişim ilerledi ve renkli akım Doppler, 2000'lerin başında ultrason elastografi ve 2010'larda da Shear Wave ve RFI dediğimiz değişik elastografi teknikleri de girdi. Burada kabaca bahsetmek gerekirse tiroid için 7,5 MHz'in üzerindeki problar yeterlidir. Genellikle 4 santimi aşmamak gerekir ama çok guatröz vakalarda 6 santimlik problar da kullanılabilir. Boyun için daha hassas cihazlar gerekir. Boyun ve paratiroid için 10-14 MHz cihazınızın geniş dalga boylu broadband dediğimiz ve değişken fokal zonlu, daha az yakın alan artefaktları olan, daha büyük temas sahası olmayan, yani küçük problar kullanmak daha avantajlı olabilir, özellikle boyun için ve paratiroidler için.
Hı. Hı hı. Paratiroid.
Tabii tekniğin prensibi aslında hepiniz biliyorsunuz ama şöyle bir hatırlatmak gerekirse, şimdi öncelikle şuradaki piezoelektrik kristallerimiz önemli. Bunlar elektrik akımını ses enerjisine çeviriyor ve dokuya gönderdikten sonra sesin dokudaki yansımalarını not ediyor ve bunları 256 siyahtan beyaza kadar giden 256 skalada renk dilimlerine bölerek bize belli bir görüntü veriyor. Ve bu görüntüden yola çıkarak cihaz real time, gerçek zamanlı bir takım görüntüler oluşturuyor. Biz de bunlar üzerinde çalışıyoruz. İşte biyopsimizi yapıyoruz vesaire. Elastografi biraz farklı. Burada temel prensip tabii sert objelerin lokal basınca karşı blok olarak, yumuşak objelerin ise lokal basınca karşı deforme olmaları prensibine dayanan bir yöntem.
Hı hı.
Yani şöyle örneğin bir kalıp sabun düşününüz. Bu sabunu bir tarafından ittiğiniz zaman olduğu gibi yer değiştirecektir. Ama bir banyo süngeri varsa elinizde sadece bir tarafı deforme olup geri yerine gelecektir sünger.
Hı hı. Gelecektir.
İşte bu noktalar arasındaki displasmanlar ölçülerek cihaz size belli bir renk skalası veriyor ve bu skala üzerinde sonuçta işte nodülün elastisitesi ve indirekt olarak da sertliğinin ya da malin veya benin olduğunun Belli bir skalasını alabiliyoruz.
Hı hı.
Daha yeni elastografi tekniklerinde bu kompresyonel dalgalar yerine shear wave dediğimiz dağılan dalgaları kullanıyoruz. Burada da temel prensip şu, ortadan tek bir dalga yolluyor cihaz ve bu yollanan dalga lezyona çarptığında yansıyor. Geri dönenlerden çok yansıyan, yani dağılan diyelim, dağılan dalgaları not ettiği için yani hareket deteksiyon şekli yanlara doğru olan bir yöntem bu. Onun için de operatörün verdiği itmelerden bağımsız olarak çalışan bir yöntem.
Ha,
O halde de tekrarlanabilirliğinin daha yüksek olduğu düşünülen bir yöntem. Ancak tabii çok yeni yöntemler bunlar.
yeni.
Onun için deneniyor. O halde ultrason elastografi operatöre bağımlı ve verdiği itmelerden etkilenirken bu shear wave veya RFI dediğimiz yöntemler bağımsız.
Hı hı. Etkilenmiyor.
Daha kantitatif değerler alınabiliyorsunuz buradan ve tekrarlanabilirliğinin daha yüksek olduğu iddia ediliyor. Bu her ikisi de ticari olarak artık bulunabiliyor. Ancak shear wave cihazları ve RFI oldukça pahalı cihazlar ve değip değmeyeceği konusunda halen çalışmalar devam ediyor. Pozitif sonuçlar var, negatif sonuçlar var. Bizim ellerimizde ultrason elastografinin büyük bir yararı olmadığını gri skalaya göre ve iyi bir gri skala bilgisinin yeterli olduğunu gösterdik ve yayınladık bu yıl içinde.